Tabip sen elleme benim yaramı Beni bu dertlere salanı getir Kabul etmem bir gün eksik olursam Benden bu ömrümü çalanı getir Lele geç ara bul getir Saçlarını yol getir aya aya. Ay. Benden bu ömrümü çalanı getir ne getana bul getir. Saçlarını yol getir ay, ay, ay. Bir kor oldu göv. Name name iniliyor sazımda <laughs> Dünyayı verseler yoktu gözümde <laughs> Dili bülbül bül kaşı kemanı getir lele Git ara bul getir Saçlarını yol getir ay, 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 ay şu kemanı getir de Bir git bul getir Saçlarını yol getir <laughs> Merhamet etmiyor gözüm yaşına Senler bana arama boşu boşuna <laughs> Ölürsem mezarımın başına Hayatıma sebep olanı getir Git getir Saçlarını yol getir ayağa. Hayatıma sebep olanı getir Git getir Saçlarını yol getir.